Evet canlar, sayı problemleri başlığındayız ve başlıyoruz. Verilen problemin matematiksel ifadelerle yazılmasına biz denklem kurma diyoruz. Yani aslında bize verilen sorunun e, matematiksel ifade şekline denklem kurma diyeceğiz. Tabi bu denklem kurarken ne gibi yöntemler izliyoruz canlar, onları anlatacağız. Şimdi denklem kurulurken karşılaşılan birbirinden farklı bilinmeyenler için e, farklı değişkenler kullanıyoruz canlar. Yani problemde elbette ki karşılaşacağız. Bilinmeyen ifadeler olacak ve bilinmeyen ifadelerde değişken kullanmaktan çekinmeyelim lütfen. Çünkü bunlar denklemin ana başlıkları olacaktır. Bakın biz o değişkenleri kullandığımız, yani X, Y, Z, A, B, C, D bu gibi harflerdir. Sonra biz o denklemi kurduğumuzda artık elimizde <clears throat> denklem olacaksa bakın şu eşitliği kullanacağız ama eşitsizlik olacaksa küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir'i kullanacağız. Bir de dört işlemli tabii ki mevcut olacak. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Şimdi tabii bir soruyu okuduğumuzda denklem mi kuracağız, eşitsizlik mi kuracağız? Bu da önemli. Dediğim gibi kesinlikle problemi iyi anlamamız gerekiyor. Problem çözmenin birinci koşulu denklem kurmaktır. Canlar, olmazsa olmazıdır. Tabii ki bazı problemler vardır. Hiç denklem kurmadan da direkt mantıken çözülebiliyor ama bazı problemler de vardır ki ne yazık ki bir ya da birden fazla denklem kurmamız gerekiyor. Onun için e, biraz elimizi denklem kurmaya alıştıracağız bu bölümde. Doğru denklem ya da denklemleri kurabilmek için soruda verilen ifadeleri parçalı biçimde, yani parça parça gitmemiz lazım. Sorunun bütününü okuyup sorunun başını unutabiliriz. Onun için de e, parça parça gidersek bize neler söylendiğiyle ilgili notlarımızı alıp denklemimizi kurmak daha pratik olacaktır. İşte biz bu parçalı biçimde okuyup adım adım ifadeleri dönüştürdüğümüzde, yani değişken kullanıp denklem kurduğumuzda biz buna aslında o soruyu, o sözel soruyu matematik diline çevirmiş oluyoruz. Problem çözme adımları. Canlar, aslında problemi çözebilmek için en önemli kısım iyice anlaşılana kadar okuyacağız ve acele etmeyeceğiz. Yani bir soruyu gerekirse bir sefer okuduk, iki sefer okuduk, üçüncü sefer de okuyacağız. Önemlidir çünkü bir soruyu anlamazsak hatalı çözümler yapıp hatalı sonuçlara gidebiliriz. Onun için de gerekiyorsa bir cümleyi hiç anlamadıysak beş kere de okuyacağız, on kere de okuyacağız. Ama zaten belli bir süreden sonra artık çok problem çözeceğimiz için pratikleşiyoruz ve pratikleştikten sonra da artık soru çeşitlerini tanıdığımız için hani ne demek istediğini o anda direkt anlayabiliyoruz.
Verilenler ve istenilenler belirlenir. Az önce dediğimiz gibi yani parça parça okuyarak bize ne verilmiş, ne isteniyor bunları anlamak çok önemli. Tabii hepsinden daha önemlisi de önce ne istendiğini bir bulalım. Sonra bu istenilene nasıl ulaşacağız? Onlarla ilgili aslında ipucu arıyoruz. Daha sonrasında bakın biz işte verilenler, istenenler belirlendi dedikten sonrasında canlar değişken atamaya geleceğiz. Yani matematik diline çevireceğiz. Daha sonrasında e, denklem kuracağız ya da eşitsizlik gerekiyorsa eşitsizlik kuracağız. Elde edilen denklem ya da eşitsizlikleri çözeceğiz. Bulunan sayıda ifadenin soruda istenilen olup olmadığını kontrol edeceğiz. Çünkü bazen e, soruyu çözüyoruz. Aslında soruda bir cevap buluyoruz. Heyecandan da işaretliyoruz. Şıklarda da o oluyor. Ama çok iyi kontrol etmemiz lazım canlar. Yani bizden gerçekten istenilen sonuca mı ulaştık? Yoksa daha yüzde doksan beşine geldik, bir tık daha mı ilerleteceğiz? Bunu çok iyi kontrol etmemiz gerekiyor.